Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güncelleme geçti biliyorum ama ben size bu güncellemedeki gizli yerleri göstereceğim. Başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Evet arkadaşlar, şu anda bu girdaptan girmemiz gerekiyor. Arkamda görmüş olduğunuz. Hop, girdim. Arkadaşlar buradayız şu an. Buradan ileri gitmemiz gerekiyor. Arkamdan ne çıkıyor derseniz <laughs> paten almıştım da <laughs> ondan. Suyun altına giriyoruz. Yüzmemiz gerekiyor. Yüzüyoruz, yüzüyoruz. Bakın burada bir batık gemi var. İşte onun tam karşısında bir mağara var. Bazılarınız burayı görmüş olabilir. Aşağı iniyoruz. Dur hadi insene. <laughs> Bir şey diyeceğim. Suyun altında suyun altına iniyoruz. Çok garip değil mi? Ve şelaleden dışarı çıktık. Burada böyle gizli bir yer var. Yani daha nasıl açıklayabilirim tam olarak bilmiyorum. Burada başka bir yer daha var. Ben asıl burayı bunun için seviyorum. Buradan yukarı çıkınca bir balığı öldürmeniz gerekiyor. Ama benimkinde burası biraz kaydığı için tam olarak olmuyor. Ben şimdi uçakla gideceğim. Ben bu oyunlara para harcamıyorum, yoksa kredi kartı <laughs> sıkıntısı falan biliyorsunuz. Bu balığın adını tam olarak bilmiyorum. Adını bilenler lütfen yorumlara yazsın. Burada bir tane sandık var. Açıyoruz. İçinden kılıç çıkıyor. Bu hangi balık olduğunu bilmediğim balık. <laughs> Öldürmeye çalışıyoruz. Biliyorum sesim biraz ince ama bu benim doğal halim. Öl. Öl. Allah aşkına öl. Öl, öl, öl. Ölmüyor ya sabır ya selamet. Ölsene, öl, öl. Öl, sen kimle el kol yapıyorsun? Ha, öl, öl. Oh, öldürdüm. Nihayet. Arkadaşlar şimdi ikinci gizli yere gidiyoruz. Aynı zamanda burada bir kutu var. Görüyorsunuz. Onu da göstermek istedim. Görünüyor mu? Bilmiyorum. Şimdi ikinci gizli yere geçiyoruz. Geçtik. Burada bir tane deniz kabuğu var. Görüyorsunuz. Ben arkadaşlarımla saklambaç falan oynarken kullanıyorum. PKX'de oynuyorum. Görüyorsunuz siz dışarıdan onları görebiliyor musunuz ama içeriden onlar sizi göremiyor. Şimdi sonraki gizli yere geçiyoruz. 3, 2, 1 geç. Geçtik, geldik. Buradan hızlı hızlı gitmemiz gerekiyor. Ben uçak alacağım. Hızlı hızlı gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir an önce hızlı olsun istiyorum. Gidiyoruz. Ben biraz yavaş kalmış olabilirim başka araçlara göre ama en parasız bu. <laughs> Havuçlar, şurada bir tane mercan var. Buradan kendinizi bırakıyorsunuz. Bıraktım. Zaten düşmeyeceksiniz. Evet. Şimdi tekrardan uçağı alıyorsunuz.
Girdik ta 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 tam. Ay dur. Allah gittim ya. Pü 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 pü. Hay. Arkadaşlar ben tekrardan oraya gireceğim. Gördüğünüz gibi orayı çok zor bulunan bir yer. Tekrar deneyeceğim. Oraya gitmem gerekiyor biliyorum ama çok zor. Yani siz de bunu biliyorsunuz. Heh, geldim buraya. Biraz siz sıkılmayasınız diye durdurdum. İndim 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 indim. Yani daha doğrusu bıraktım kendimi, o indi. Şimdi buradan uçağı alıyorsunuz. Aşağı düşmeyeceğim bu sefer. Bakın burada zaten kendiliğinden atıyor. Şu şey neydi altına? Heh, adminin evi. Burası hata mı değil mi bilmiyorum ama. Ha, bu arada bir tane söylenti dolaşıyor. Şurada bir tane Sky'ın kafası deniyormuş ama görüyorsunuz altında Sky falan yok. Yani ben öyle düşünüyorum. Ha bir de bura yanlışlıkla mı yapılmış yoksa gerçekten bilerek mi yapmış admin bilmiyorum ama. Bence bu güncelleme eksik gelmişti en başında ama deselerdi arkadaş biz birkaç gün daha uzatacağız. Ondan sonra güncelleme tam olacak siz bilirsiniz deseydi mesela. Evet, buradan sonra ne oluyor derseniz çıkıyorsunuz ama bir daha aşağı inemiyorsunuz. Arkadaşlar bence gayet güzel bir deneyimdi sizin için de benim için de. Böyle bir deneyim oldu. Şimdi aynı zamanda değişen bir şey daha var. Crazy Run. Ben Crazy Run'ı denemek istiyorum ama önce <laughs> hızlı gitmek için kıyafetimi çıkartacağım. Çıkarttım. Petim en uyumlu pet şu anda Galaxy Tilkim. Of, hay senin reklamına. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ben sizi bekletmemek adına çok fazla uzun süre yapmayacağım. Aha giriyor. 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 3, 2, 1. Ben biraz hızlı gittim sizi bekletmemek için. Çünkü o parkurlar çok sıkıcıydı ve hiç suya düşmedim. Garanti veriyorum. Dur. Çok kötü bir performans görüşü var şu an biliyorum. En önde tabii kardeşiniz. Hadi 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 hadi. Bakalım birinci olacak mıyım? Vallahi ben bayağıdır birinci olmuyordum. Oha, suya düşmedim. Yuh. Tamam. Şaşırdım. Ah, Ayşe'nin kapına ya. Hadi hadi hadi. Heh, tamam. Birinci oldum. Bence gayet iyi bir performans. Bayağıdır birinci olmuyorum birkaç aydan beri. Arkadaşlar buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bu güncelleme eksik gelmiş. Bay bay.